Sevgili Yerelgüç izleyenleri, bugün bir kez daha Seçimin Nabzı programında çok kıymetli bir konuğumuz ile karşınızdayız, ekranlarınızdayız. Biliyorsunuz yaklaşık 3 ay sonra bir yerel seçim gerçekleşecek Türkiye'de ve seçim hızla gün ve gün yaklaşırken bizler de aday adaylarımızı, adaylarımızı ve muhtar adaylarımızı sizlerle birlikte tanımaya devam ediyoruz. Bugün yine yanımızda çok kıymetli, çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi Ödemiş'in tanınan isimlerinden birisi. Şu anda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ödemiş Belediye Başkan aday adaylarından birisi. Sayın Erdem Boyacı. Hoş geldiniz Erdem Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizi misafir ettiğimiz için de çok mutluyuz.
Evet.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün artık adaylık mevzusu yaklaşırken sizinle de sohbet edeceğiz.
Evet.
Konuların üzerinden geçeceğiz. Belediye başkanlığı ile ilgili görüşlerinizi alacağız başkanım.
Evet.
Öncelikle sizi bir kısaca tanımak isteriz.
Kısacası biraz zor oluyor ama şöyle diyeyim. 1800 yıllarında başında Oğuzlar Köyü'nden Ödemiş'e dört kardeş iniyorlar. En küçük kardeşi İstanbul'da okutup Ödemiş'in kadısı oluyor, dedemizin dedesi.
Hı hı. Hı hı.
Nüfus kaydında yazılı bütün dedelerim Ödemiş merkez doğumlu. Babaannem Kirazlı, şimdi belediye başkanının babasının halası. Anneannem Yolüstü köyünden. Annemin babaları Molla Hüseyinler. Onlar da Ödemiş'ten. Kadıcılar Sokağı'nda doğdum. Orada büyüdük.
Hı hı.
Ödemiş'in en yerlilerinden birisiyiz.
Evet. Peki başkanım, şimdi belediye başkanlığı için aday adayısınız.
Evet.
Size göre belediye başkanı kimdir? Belediye başkanı nasıl olmalıdır? Nasıl tanımlarsınız?
Belediye başkanı kimdir? Ödemiş Belediyesi Ödemiş'in evidir. Belediye başkanı halktan biri olmalı.
Hı hı.
Halkla iç içe olmalı. Bir evi bir aile reisi nasıl yönetiyorsa, bir iş yerini iş yeri sahibi nasıl yönetiyorsa, bir tarlayı tarla sahibi nasıl yönetiyorsa, nasıl işbirliği yapılıyorsa, nasıl paylaşım yapılıyorsa, nasıl şefkat, verimlilik, ahlak, namus, akıl, bilim, bunlarla birlikte, hep birlikte yönetecek İş bölümü yapacak, Ödemiş'in yıldızını parlatacak tekrar bir başkan olmalı.
Büyük bir ailenin aslında hani
Yani aile reisi bile uymuyor. Yani <laughs> ailenin bir bireyi gibi sözü geçen, organizeyi yapabilecek, iş bölümünü yapabilecek, hep birlikte refahı sağlayabilecek bir aile bireyi görüyorum ben belediye başkanlığı.
bireyi. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Peki, şimdi diyelim ki aday seçildiniz başkanım ve sizi seçti Ödemiş halkı, Ödemiş Belediye Başkanı oldunuz.
Evet.
4-5 sene sonra sizin belediye başkanlığı süreniz bittiğinde bana bir Ödemiş tablosu çizer misiniz desem hayalinizde nasıl bir Ödemiş var?
Vallahi şimdi öyle güzel bir tablo gözümde canlandı ki ben resim de yapıyorum.
Hı hı.
Resim sergilerim de oldu. Yani uzun yıllardır yapamıyoruz artık da işten güçten. Ödemiş'in sokaklarının cıvıl cıvıl olduğu, sokak hayvanları probleminin kalmadığı, yeşilliğin arttığı, Ödemiş Belediyesi'nin borcunun çok az kaldığı, belediyenin ve halkın refaha, huzura erdiği, kimsenin şikayetinin kalmadığı, iş alanlarının arttığı, sanat ve kültürel faaliyetlerin çok arttığı, bunların talepkar olduğu, halkın talep ettiği, tiyatroların olduğu, kimsenin üzgün olmadığı, yoksulun kalmadığı bir Ödemiş hayal ediyorum.
Hı hı. Ama şimdi bu hayali gerçekleştirmek için bir ekip lazım tabii ki.
Tabii ki.
Bu işe girişirken siz aklınızda şimdiden ekibinizi oluşturdunuz mu? Bir de şunu sormak istiyorum, genelde gelen konuklarımıza soruyoruz. Profesyonel bir ekibi mi tercih edersiniz yoksa böyle yakın civardan işte arkadaştır, akrabadır falan?
Ya bu soru aslında cevabı net yani, tabii ki profesyonel bir ekip.
<laughs> Sorunun cevabı. Evet. Aha.
Profesyonel ekip ama şimdi yurt dışında mühendis olup Ödemiş'i bilmeyen, Ödemiş'te yaşamış bir insan elbette olmamalı. Hem profesyonel hem Ödemiş'i tanıyan, hatta mümkünse Ödemişli profesyonel ekipler. Çok var böyle yani, şimdi bile mesaj atan bir Ödemişli profesör arkadaşım var. Hatta Efeler sülalesinden.
Hı hı.
Dedi ki ilkelerimiz 10 tane abi, profesördür kendisi, elektronik profesör hatta.
Hı hı.
İşte ahlak, verimlilik, cesaret, paylaşım gibi, bilim, verimlilik, hizmet. Tabii ki profesyonel bir ekip olacak. Eş, dost, akrabanın kayrılmadığı, liyakata göre, verimliliğe göre, bilgiye göre ve kendi kendini kontrol eden bir belediye olmalı. Yani belediye başkanı her şantiyeye, her birime, her odaya gidip kontrol edemez. Kendi kendini kontrol eden, şevkle, aşkla Ödemiş'e hizmet edecek kadrolar olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Ya da bu kadrolar şevklendirilmeli, aşklandırılmalı, cesaretlendirilmeli.
Hı hı.
Bunu yapacağımıza eminim.
Hı hı.
Şöyle bir soru sorsam size. Muhakkak ki herkes size oy vermeyecek ama belediye başkanı olursanız eğer toplumun tüm kesimlerinden, siyasi görüşü ne olursa olsun, herkesin sizi benimseyeceğini düşünüyor musunuz? Ya da bunun için neler yaparsınız?
Eminim ki benimseyecekler. Şimdi ben öncelikle Katırcılar Sokağı'nda doğmuş Ödemiş çocuğuyum. İnsanlar farklarıyla varlar. O farkları olmasa zaten tek düze, robot gibi bir toplum olur.
Hı hı.
Elbette ki insanlar farklı olmalı. O farklılıklardan zenginlikler kazanacağız.
Hı hı.
Bu anlamda daha önce yaptığım işler, temsil ettiğim görevler çok benim. Onlarda da mesela baro temsilcisi seçildim yıllarca.
Hı hı.
En genç baro temsilcilerinden birisiydim Ödemiş'te seçildiğimde. Hiç insan partili hiçbir şey ayırmadan yoksul insanlara, yüzlerce insana avukat tahsis ettik. Ya da Halk Evi Başkanlığı yaptım, bir sürü kurumlarda görev yaptım.
Hı hı.
Hiçbirinde insan ayırmadık.
Hı hı.
Avukatlık mesleği de öyle bir meslek zaten. Kamu yararlı bir meslek. 32 yıldır avukatlık yapıyorum. Şeytan kulağına kurşun. İstediğim kahveye, istediğim parka, her yere çıkar otururum. Daha bir kere o arkamdan ya da yüzüme karşı bir olumsuz bir mesleğimle ilgili de bir şikayet ya da yanılgı görmedim. Yani duymadım.
Hı hı.
Yani en güzel miras da çocuklarıma arkamızdan iyi sözlerle anılması. Belediye başkanlığımda da bütün Ödemiş'le birlikte hareket edeceğim. Hiçbir zaman bir insan ayrımı elbette yapmayacağız.
Hı hı. Şu anda biz Ödemişler olarak sizin vereceğiniz cevabı bekliyoruz. Ödemiş'in 5 ciddi sorunu nedir? Yani belediye başkanı olursanız size göre en önce çözülmesi gereken 5 problemi merak ediyorum başkanım.
Şimdi ilk problem trafik. Trafiği, bunları açabilirim değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Açayım.
Lütfen.
Trafik problemi mesela en basit örneği benim oturduğum sokağın alt sokağında inşaat için bir eski ev yıkıldı. Orası şimdi arsa.
Hı hı.
Orada şimdi 20-30 tane araba koyuyor. Bizim sokaktaki park sorunu kalktı.
Hı hı.
Yani Ödemiş'in sokaklarında küçük küçük otoparklar her mahallesinde, her mahallede birden fazla trafik yoğunluğuna göre, tabii bilimsel araştırmalara göre eski evler satın alınıp, yani satacağımıza satın alacağız daha.
Hı hı.
Bodrumundan birkaç kat bodrumlu, yani 50 araçlık, 30 araçlık bile otopark o sokağı halleder.
Hı hı. Hı hı.
Böyle böyle otoparkçıklar. Bir otoparklar çok cüzi rakamlara ve otomatik, yani başında insan istihdam etmeden de mesela kredi kartıyla atıyorum 5 lira gibi cüzi rakamlarla kendi otomatı olan, kendi kendine işleyen, belediye de cüzi bir geliri olabilecek hem.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir sistem düşünüyorum. Bu bir ayağı. Diğer ayağı bisiklet. Bisiklet tipi, elektrikli bisiklet gibi İzmir'de de var, Martı gibi.
Hı hı. Var.
Daha çok Trafiği, araç trafiğini azaltacak yöntemler düşünüyorum bir de. Onun dışında tek yön, çift yön trafik işareti gibi, ışıkları gibi gereksiz şeyler de var bazen. Onlar daha rentable olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar trafiği epey rahatlatacaktır düşünüyorum. Çevre yolları, yeni gelişen mahallelerdeki trafik ve yol düzenlemeleri. Yani birincisi trafikti.
Hı hı.
Diğer ikinci sorun ne denebilir? Yol, kaldırım, asfalt, taş, bunlar sorun.
Evet.
Bunlar için Ödemiş Belediyesi belki şantiye de yapabilir. Kendi taşımızı kendimiz üretebiliriz.
Hı hı.
Yani onu ürettiğimiz zaman çok daha kolay bunları aşmak. Çünkü 900 küsur çalışanımız var. Yani gelsin taş ocağında da çalışsınlar yani.
Evet. Şu sıralar zaten özellikle bizim de WhatsApp ihbar hattımıza yollarla ilgili çok fazla şikayet ulaşıyor başkanım.
Evet. Evet.
Trafikle ilgili de bahsettiğiniz gibi özellikle şehir merkezindeki kaosla ilgili de bilgiler, yani şikayetler ulaşıyor diye.
Evet. Evet, evet.
Ben de kendim bir Ödemişli olarak aynı şeyden şikayetçiyim zaten.
Evet. Üçüncü sorun ilk aklıma tabii bu sıra bütün Türkiye'nin sorunu işsizlik.
Hı hı. Hı hı.
İşsizlik ve gelir adaletsizliği. Bunun için Ödemiş Belediyesi tabii bu daha genel hükümetin çözmesi gereken işler ama Ödemiş Belediyesi de bir şeyler yapabilir. Bunun için yani mesela Otamış gibi teşebbüsler artırılabilir.
Hı hı.
Halka daha ucuz hizmetler verilebilir. Yeni iş alanları, istihdam alanları açılabilir. Tabii ki Ödemiş Belediyesi şirket de değil, fabrika da değil. Ama halkının iş alanını arttırabilecek, mesela kurslar verebilir. Yani daha önce de belirttim, Ödemiş Sanayisi kaynakçı arıyor.
Hı hı. Evet.
Kaynakçı eğitimi veren bir kurs açılsa çok da güzel geliri olan bir şey.
Hı hı.
Atıyorum bilgisayar programcılığı, bunları ücretsiz ya da çok cüzi şekilde sertifika verecek eğitim kursları, evet, ara elemanları ve gelir sağlar Ödemişli'miz.
Evet. Ara eleman eksikliği var değil mi başkanım? Evet. Hı hı.
Yani Ödemiş Belediyesi'nin bu konuda bir katkısı olabileceğine eminim ki yapılabilir yani.
Hı hı.
Onun dışında aklıma sokak hayvanları geliyor. Sokak hayvanları için benim çok güzel bir projem var. Tabii proje aşaması adaylaştıktan sonra ama yani bunu daha önce dillendirdiğim için ve özellikle söylüyorum, kim gelirse gelsin bunu yapsın diye, başka ilçeler de yapsın.
Hı hı.
Büyük bir arazi çevrilebilir.
Hı hı.
Şehir dışında olabilir. Şehir içinde çünkü öyle büyük araziler bulmak zor. Orası bir kısmı hayvan oteli, ücretli bir şekilde belediyenin gelir kazanacağı şekilde insanlar hafta sonu tatile giderken hayvanını bırakabilecek, kedisini, köpeğini.
Hı hı.
Büyük bir kısmı da işte onlar tabii veterinerler bilecek onu, uzman. Yani saldırgan, büyük, küçük köpek, yavru köpek gibi ayrımlarla çok lüks çimenler içinde, ağaçlar altında ve oraya bir ücretsiz dolmuş hattı da belediye sağlar.
Hı hı.
Bütün hayvanseverler de oraya istedikleri gibi giderler. Orada Banklar, çay ocakları, kafeler, büfeler konabilir.
Hı hı.
Orası hem insanların hem hayvanların birlikte zaman geçirebildiği, aperatif yiyeceklerin yenebileceği, köpeklere istedikleri bağışı mamaları verebileceği, veteriner kontrolünü tabii bir alan düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bu alana yani insanlar Nazilli geliyor Beydağ Dağı'na, Salihli geliyor Birgi Bozdağ'a, köpeklerini atıyor bize.
Evet.
Onların köpeklerini de alalım. Orada bakalım ücret karşılığı belediye hem gelir kazanır.
Hı hı.
Yani köpekler için doğal yaşamlarına en uygun bir alan yaratabiliriz.
Şu an zaten yine bu konuyla da ilgili çok, çok şikayetler var başkanım.
Evet.
Yani siz bu vakit köpeklerin tamamının toplanıp hepsinin bir olabileceği bir yerde insanların da görebileceği.
Tabii onun için yasal engeller de var aslında. Köpeği aldığımız yere bırakmamız gerekiyor ama o köpeğin zararlı olduğuna dair tutanak tutulduğu zaman alınabilir.
Evet.
Ya da köpek hakkında şikayet varsa.
Hı hı.
Çünkü sokakta herkes aşırı köpek sever ve aşırı köpek düşmanı gibi bir insanlar birbirine girmeye başladı.
Evet.
Niye mama veriyorsun?
Evet.
Yerler kirleniyor. O köpek saldırıyor bana diyor. Diğeri sen köpeğe nasıl davranıyorsun? Onun da yaşamaya hakkı var diyor.
Evet.
İnsanlar birbirine düşmeye başladı.
Evet.
Bence tabii ki bu doğa insanların olduğu kadar hayvanların da hakkı. Ama şöyle bir şey var ki gece de kimseye zarar vermemeli. Bisikletliye saldırıyor, düşüyorlar ya da işte benim çocuğumu İzmir'de biliyorsunuz adam ısırmamışlar, yemişler dedi.
Hı hı.
Yani böyle de var.
Evet, maalesef.
Bunların kontrol edilmesi lazım. Bunu çözeceğimize eminim ben. Çok kolay. Çok kolay.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında başka sorun hayvancılık, tarım.
Evet, ona da gelecektim.
Yani bu en büyük beşinci sorun bu olsun.
Düşünceleriniz. Hı hı.
İlk aklıma gelen. Tarım konusunda planlama yapmak gerekiyor. Mesela soğuk hava deposu, kooperatifleri özendirme, bilgilendirme. Mesela ben bir yıl 50 dekar kadar brokoli ekmiştim. O brokoli tohumu için Türkiye'de birkaç tane var büyük tohumcu şirket. Şirket elemanıyla tesadüf denk geldim bir yerde. Dedi ki bu yıl abi dedi patlıcan tohumu çok az satıldı.
Hı hı.
Talep var. Patlıcan çok pahalı olacak dedi. O kadar kolay ki Türkiye'de neyin pahalı, neyin az, neyin çok ekildiğini tespit etmek.
Evet.
Ben vatandaş olarak bunu fark ettim o zaman yıllar evvel. Yani belediye bunu araştırdığında halkını, Ödemişlileri, Ödemiş Ovası'nın ekimini kendi birimlerinde ziraat mühendisleriyle çok daha yönlendirici olabilir ve halkın daha ekonomik, daha geliri artıracak tarımsal teşebbüslerde bulunabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Geliri daha fazla olan doğru ürünleri seçmek.
Doğru ürünler. Hayvancılık için yine veteriner hizmetleri artırılabilir. Tabii ilçe tarım ve hayvancılık kurumlarıyla bağlantılı olarak Süt, peynir gibi, mandıracılık gibi birçok konuda birçok işler ortak yapılabilir diye düşünüyorum. Belediye destekleyebilir.
Hı hı. Hı hı. Evet, bir mesajımız var başkanım. Başarılar diliyor size Anafartalar Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Seyfi Dalga.
Teşekkür ederim Seyfi'ye.
Selamlarını iletmiş.
Selamlar. Merhaba Seyfi.
Peki başkanım, şimdi biraz böyle geriye dönerek bir soru soracağım aslında size.
Tamam.
Şu sorunun biraz gerisinde olan bir soru. Şu an mevcut belediye başkanı ve belediye sizin aday olduğunuz partiden, aday adayı olduğunuz partiden.
Evet.
Peki siz bugüne kadar olan çalışmalarda 4-4,5 yıl içerisinde neler gözlemlediniz? Mesela başarısız bulduğunuz yönleri oldu mu? Ya da şu yapılsaydı daha iyi olurdu, yapılmalıydı, geç kalındı gibi.
Şimdi bir defa aday olduğuma göre daha güzel, daha çok şeyler yapacağım iddiasındayım.
Hı hı.
Ödemiş Belediyesi devralındığında 5 yıl önce ben de seçim koordinasyon başkanıydım.
Hı hı.
Şimdiki başkanımız da aday olduğunda. Ödemiş Belediyesi çok borcu olan bir belediye. Hala da borçları var. Ondan önce de borcu vardı gerçi son dönemlerde. Amaç yani kredi alıp borçlanıp park yapmak olmamalı.
Hı hı.
Borçlanıyorsa belediye karşılığında o borcu ödeyebilecek rentable bir denge olmalı. Yani bir iş yeri ya da bir ev, bir aile kredi çekiyorsa onu ödeyebilecek bir kredi çekmeli. Yoksa iflas eder. İşte giderek borç artar.
Evet.
Bu borcu nedeniyle kesintileri var belediyemizin gelirlerinde. O kesintiler nedeniyle mevcut başkanımız istediği kadar hizmet veremedi elbette. Çünkü hepsi ekonomiye dayalı. Ama ben kendisini başarılı buluyorum yine de.
Hı hı.
Elinden geldiğini yaptı.
Hı hı.
Ama yapacak daha çok işimiz var.
Hı hı. Şöyle de bir soru soruyorum başkanım size. Hep bunu da merak ettiğim soru aslında.
Evet.
Yurt dışında, yurt içinde gezip gördüğünüz yerlerde örnek aldığınız bir belediye oldu mu? Yani aday olmadan önce, aday adayı olmadan önce de olabilir.
Evet.
Aa, bu belediye çok güzel çalışıyor, şu işi çok iyi başarıyor gibi böyle hiç rastladınız mı?
Evet. Hemen şöyle diyeyim. Örnek aldığımız belediye değil, örnek aldığımız belediye uygulamaları var.
Hı hı.
Ama şöyle de bir iddialı bir şey söyleyeyim. Biz Ödemiş Belediyesi olarak örnek olacak bir belediye olacağız.
Hı hı.
5 yıl sonunda örnek bir belediye olacağız. Herkes bize örnek gösterecek. Ne diyeyim? Mesela İzmir Büyükşehir'in, İstanbul Büyükşehir'in, Ankara Büyükşehir'in, Eskişehir Büyükşehir'in birçok hizmeti, uygulaması örnek alınabilir.
Hı hı.
Hatta Ovacık Belediyesi'nin eski birçok uygulaması örnek alınabilir.
Hı hı. Hı hı.
Geliştirilebilir, Ödemiş'e uygulanabilir. Ama Ödemiş'e has birçok uygulamada yaratacağımıza eminim. Çünkü burası ilk kurşunun atıldığı Yani dünyaya ve Türkiye'ye örnek bir ilçe.
Hı hı.
Giderek son yıllarda 4 milletvekili, 5 milletvekili aynı anda olurken başbakan çıkarmış bir yer.
Hı hı.
Şu anda köreldik biz.
Evet.
Burası eski bir, yani köhneleşmiş bir kasabaya dönüştü.
Hı hı.
Buranın yıldızını parlatacağız. Burası ekonomik olarak, siyasi olarak, yani ilk kurşundan ileriye siyasetimiz geçmiyordu. Geçmiyordu yani. Bunu hem siyaseten hem müdürlükler bazında hem de tarım, hayvancılık, sanat, kültür, o efelik ruhunu tekrar canlandıracağız.
Hı hı. Hı hı.
Örnek bir Ödemiş olacağız.
Peki başkanım, turizmle ilgili düşünceleriniz neler? Mesela bizim etrafımızda Gölcük, Bozdağ, Birgi gibi Türkiye'de çok az örneği olan yerler var.
Evet.
Doğru değerlendiriliyor mu? Ya da buralara daha fazla turist çekmek adına neler yapılabilir?
Çok şey yapılabilir. Doğru değerlendirilmiyor. Yani eksik değerlendiriliyor daha doğrusu. Yani Birgi hem şu anda Dünya UNESCO mirası listesine girmek üzere.
Hı hı. Evet.
Bozdağlar Kayak Merkezi, Gölcük cennet gibi bir yer.
Hı hı.
Bademli o doğası ve diğer beldeler Aydın Dağları'nda mükemmel yerler. Ödemiş Ovası öylesine güzel.
Hı hı.
Datbey, Nikea, bir sürü antik yerimiz de var. Yani Nikea kazılsa Efes'ten daha büyük bir yer çıkacak. Yani orada bir kazı çalışması bile yok yani. Şimdi bunlar hep tabii hükümetle de yapılacak şeyler, uluslararası desteklerle de yapılacak bir şeyler. Bunların sesi, bunların temsilcisi Ödemiş Belediyesi olacak tabii ki.
Hı hı.
Ödemiş, çünkü Ödemişli'nin evi Ödemiş Belediyesi. Onu temsil eden yer Ödemiş Belediyesi olacak. Tabii ki belediye başkanı olacak. Çalmadığımız kapı bırakmayacağız. Hükümetten, bakanlıklardan, uluslararası örgütlerden çalmadığımız kapı bırakmayacağız. Ödemiş'i tanıtacağız, anlatacağız, projelerimizi getireceğiz, projelendireceğiz. Turizmi daha da geliştireceğiz. Hem tarihi, mesela Efe Yolu projemiz var. Onu canlandıracağız.
Evet.
Büyükşehir'in yaptığı, desteklediği İSKA'yla. Yani yapılabilecek çok şey var. Tabii bunları adaylaştığımızda daha da somut projeler halinde anlatacağız.
Hı hı. Aslında Bozdağ bir Uludağ gibi, Gölcük bir Abant gibi biraz diğer ilçelere göre biraz bu açıdan şanslı gibi görünüyoruz ama doğru.
Evet. Tabii. Evet. Tabii mesela teleferik yapılabilir. Yani çok maliyetliyse Gölcük Bozdağ arasında teleferik yapılabilir.
Evet. Doğru. Evet.
Yani belediyenin ringleri olabilir.
Hı hı.
Turistik. Rehber hizmeti verilebilir.
Evet.
Çok şey yapılabilir turistik, evet.
Turist taşınabilir. Evet. Başkanım diyelim ki belediye başkanı olarak seçildiniz ve göreve başladınız. Her açıdan şeffaf ve hesap verebilecek bir başkan olacak mısınız Ödemişlilere?
Tabii ki şimdi benim en önemli özelliğim dürüstlüğümdür. Hukukçu kimliğim zaten bilinen bir şey. Her şey yasalara uygun, her şey şeffaf ama olabildiğince de pratik, olabildiğince Ödemiş yararına, Olabildiğince şeffaf, hesap verilebilir olacak. Bütün toplantılarımız, bütün icraatlarımız hepsi yayınlanacak. Görsel, medyada, yazılsal olarak. Hatta ve hatta daha önce de söylemiştim. İlk yapacağım iş de makam kapısını sökmek olacak.
Hı hı.
Görüştüğüm her kişi gelsin, o da dinlesin.
O zaman buradan şunu çıkarıyoruz başkanım.
Belediyenin saklısı yok, gizlisi yok.
Kapınıza gelen herkes sizi görebilecek.
Tabii. Ben oradaysam görebilecek. Çalışıyorsam çalıştığım yerde görecek.
<laughs> Oradaysanız görebilecek.
Bilir, evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Makamın kapısı olmayacak yani.
Son olarak neler söylemek istersiniz Ödemişlilere?
Ben Ödemiş'i çok seviyorum. Her şey Ödemiş için. Ödemiş makus talihini yenecek. Çok daha refah, huzurlu, gelişmiş, pırıl pırıl gözleri yarınlara bakan çocuklarımız, gençlerimizle mükemmel bir Ödemiş'i hayal etmek değil, yaşamak önümüzde.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, Seçimin Nabzı programında bugünkü konuğumuz Ödemiş Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Aday Adayı Sayın Erdem Boyacı'ydı. Kendisiyle hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki programımızda yine değerli bir konuğumuzla ekranlarınızda olacağız. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız lütfen. Şimdilik hoşça kalın.